Bu çocukta bir şey var. Claim girdi adam direkt, haberin olsun. Attım set tak bir. Taklacı kaldım burada, yardım et. Çitte kaldım. Şahla. Aha kestik. Takbir gelmiş ibne. Uuu full takbir ha. Şey kılıç. Bırak buraya gelsin. Gitme. Gelsin. A koyacağız.
Aa! <laughs> Pinokluyor. <laughs>
Çok iyi. Hayır.
Botla beni.
Başkan öldü.
Saga gel, setleri topla gel.
Geliyorum.
Diğeri atladı. Kaskı falan bende.
Tamam çık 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 CD çık.
Gel. Oğlum iyi ki savurması, hava savurması dedim yükseliyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Onu
Şurada da diğerini şahladım ya, sen de onu kestin.
Pot lazım mı?
eyvallah.
<laughs> Pot lazım mı?
Saga şunları chest'ine koy.
<laughs>
Şunları chest'ine at.
Güzel.
Oğlum bir duran
Al şunu da al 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 al.
Diğerini anında hasar attım. Büyük ihtimal ona da değdi, biliyor musun? Bak şurada şunu şahladım bak. Videoyu da izlersin.
Orada iyi ki şahladım, ben öyle düşürdüm. O atlamasaydı tuzağa.
yine de
Keseriz gel.
ama.
Taklacı adam arkada, haberin olsun. Adam arkada diyorum, adam claim giriyor ya. Atıver hanım bize.
Gel.
İki bana işte, kaç tane aldıysan eşit bir şekilde dağıt. Diyeceğim.
4-4. Attım güçle bir de. <clears throat> Taklacı yardıma gitsene.
Gördün mü? Adam arkadaşlar setleri aldı. Oğlum çocuk çok pis şahlandı ha. Seni attılar bak, dikkat et. Tamam düş sıfıra düş, sıfıra düş, boş ver. Atladı, kafana atladı. Sıfırda sıfırda sıfırda. Şeyde de biri bekliyor. Şu iki blokluk tuzakta.
Kestim ben bunu. Cenabet geldi, yardım lazım. Taklacı setsiz gel, setsiz gel. Kapı mapı açma ama. Tamam. Ne yaptı? Vurdu buna. Anıl sen de öldün.
Helal.
Of.
Ben de mi öldüm? Ölmem ben. Bekle.
Ha ben de öldüm.
Sen de mi öldün?
Ölmedim. Tamam. Gençliği. Aa birini öldürdüm. Ne durumdasın? Anıl. Anıl. Anıl internet. Taklacı aşağı gel, itemleri topla.
CL'yi.
Duruma göre. Arkın çıksın diyorlar. Bunlarda X-ray var. Taklacı. Dur bekle. Taklacı bekle. Tamam çıktılar. Dur. Taklacı alacağım claim. Orada durmuyorlar. Al taklacı aç.
Geleyim mi?
Düştü bir tane.
Geleyim mi?
Gelme gelme. Öldü. Diğeri burada.
Helal.
Diğeri burada da dışarı gelmiyor. Şifleseydin taklacı. Valla Anıl diğeri claim'in üstündeydi. Bir baktım okladım düştü zaten. Hiç gelme diye dedim yani.
Öldü mü?
O adam direkt öldü oğlum.
<laughs> Ne kolay lan bu. Diye set miydi?
He, full tak bir hem de.
Oh güzel. Tamam 120K, 160K.
250 oğlum.
O.